Fırat Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde Filistin, Savaş, Barış temalı resim sergisinin açılışı gerçekleştirildi. Mimarlık Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisi Filistinli Aynur Nasif tarafından hazırlanan serginin açılışına Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, Fırat Üniversitesi Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Bilal Üstündağ, Profesör Doktor Soner Özgen, Mimarlık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Zülfü Çınar Ulucan, akademisyenler, öğrenciler ve davetliler katıldı. Açılışın ardından sergiyi gezen davetlilere öğrenci Aynur Nasif hazırladığı eserler hakkında bilgi verdi. Ailesinin şu anda Gazze'de savaş altında olduklarını belirten Filistinli öğrenci Nasif, sergiyi ölümle uğraşan çocuklar için açıp onlara buradan destek olmak istediğini dile getirdi.
Ee, annemin ailesi şu an e, Gazze'de e, savaşla uğra- savaşla mücadeledeler. Biz de buradan onları destekliyoruz. Ben bu sergimi e, onlar için açtım. Oradaki yaşayan insanlar için açtım. Ölümle uğraşan insanlar için açtım ve çocuklar için açtım.